Ömür Gedik Mustafa Sandal'ı Bitlis'ten alıp Newyork'a götürüyor. Mustafa Sandal'la çok özel sinema sohbeti devam ediyor.
Biz şöyle bir moddaydık. Aktöre silah teslim, aktöre silah teslim, aktöre silah teslim. Filan herkes bağırıyor birbirine aktöre silah. Bir kere o bir sürüyor. Ya ben oralara gitmişken ikisine de uğrarım yani hani.
<laughs> İkisini de alabilir miyim?
Ya şimdi Oscar almaya gelmiştik.
Uzaylılar bir kez daha dünyaya iniyor. Testere son kez kesiyor. Denzel Washington kendine yine yakışıklı bir çaylak bulmuş. Haftanın filmlerinden notlar devam ediyor.
We have no idea what they're capable of.
Hollywood'dan en son haberler, hiç duymadığınız kulis dedikoduları az sonra.
But you lied to Kane. Now you get to watch her leave out the window. Guess that's why they call it window pane.
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright, because I like the way it hurts.
Ye, dua et, sev. Gerisini sinemaya bırak. Julia Roberts sizlerle. Sinemanın gölgesi Cinemania, Ömür Gedik ve Mustafa Sandal'la başlıyor.
Out there is a new world!
Here they come.
Out there! Yeah!
Sinemanya'dan herkese merhaba. Sevgili Mustafa Sandal'la birlikteyiz. İlk filminde gerçekten büyük başarı. Sen kendini nasıl gördün bilmiyorum.
Film bittiğinde ben mutluydum. Yani gösterdiğim performanstan, dediğin gibi baştan sona o istikrar,
İstikrar çok önemli çünkü oyunculukta gerçekten onda da hiç sekmeden
öyle bir tecrübem yoktu benim tabii Ömür. Yani reklam filmleri bugüne kadar 30 sene ama
çok iyi sinyallerdi Mustafa bence.
iyi bir antrenmandı. Bence bu filme beni hazırlayan çok önemli tecrübelerdi benim hayatımda.
Evet.
Ama uzun metrajda baştan sona istikrarla bir karakteri götürmek ilk defa benim başıma gelen bir şeydi.
Çok iyi özümsediğini düşündürüyor aslında bu.
Hı hı.
Hazırlanırken iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğini de gösteriyor.
Karakteri anladığımı söyleyebilirim.
Evet.
Yani Mahsun Kırmızıgül'ün, yönetmenin benden ne beklediğini, bu karakterin koridoru ne olmalı, bu karakterin dünyası nasıl bir şekilde olmalı. Bunlar için hazırlandığımı düşünüyorum yani. Ve filmde de dün akşam seyrettiğim zaman bunu gördüm. Dedim ki tamam.
Oh, how's it morning already? What is that?
Hollywood imzalı bir bağımsızlık günü daha. Konusu ve görseli itibariyle bizlere bir bilim kurgu klasiği olan Independence Day, Bağımsızlık Günü'nü anımsatan Yukarıdaki Tehlike bu hafta vizyona girdi.
My God.
Uzaylıların geliş sahnesi ise Dünyalar Savaşı'nın kopyası. Film efekt açısından hayli yoğun olduğu için iki yönetmen tarafından kotarılmış ya da kardeşler filmi paylaşamayıp ortak olmaya karar vermişler. Colin Strause ve Greg Strause'un birlikte yönettiği Skyline'da Eric Balfour, Scotty Thompson, David Zayas'la Donald Faison gibi oyuncular rol alıyor. Ne tesadüftür ki bu kadronun yarısından çoğu Haven ve Dexter gibi modern Amerikan dizilerinin yükselen yıldızları.
They're everywhere.
The further we get out of the city, the better off we are.
He's right.
Skyline'ın konusuna gelince, Jared'la Elaine bir doğum günü kutlaması için Güney Kaliforniya'ya gelir. Gün doğumundan 2 saat önce arkadaşları Terry'nin evinin penceresinden unutulmaz bir ışık izlerler. Ve ancak bu ışığın altında Los Angeles kentinin üzerini kaplayan uzay gemileri insanları kendine doğru çekmektedir. Uzaylıların ellerinde çok dayanıklı ve tahrip edilemez bir teknoloji vardır ki bir film uzaylısından beklenen de budur zaten. Bir bilim kurgu gerilim filmi olan Yukarıdaki Tehlike'nin yönetmenliğini yapan Strause kardeşlerin şirketleri Pedroll, Avatar, Iron Man 2, Benjamin Button ve 300 gibi önemli filmlerin görsel efektlerine imza atmış. Yani Skyline'ın konusu sıradan gelse de görsel efektleri özel, bu kesin.
Once you look, it grabs hold.
Silah ilk kez bu film için mi tuttun yoksa daha önceden atış deneyimlerin var mıydı?
Evet. Yani yok, daha önceden bir atış, yani atış daha önce silah tuttum ama hani poligonda filan.
Tabii ki gerçek <laughs> hayatta değil de poligonda falan belki meraklısındır diye soruyorum.
Ama böyle bir film ya da bir kamera karşısında silahla bir tecrübem yoktu. Bize öyle bir eğitim verdi. Hem Hüseyin abiye, bana, diğer oraya gelen arkadaşlara böyle bir eğitim aldık. Şimdi ben şeye değinmek istiyorum. Mahsun'un bu filmine gelip de hani baştan sona ağlamayı bekleyen, çünkü güneşi gördüğümden ötürü ağlamayı bekleyen bir seyirci kitlesi olacaktır. Ama onlar biraz Biraz şaşırabilirler çünkü Newyork'ta 5 minare dediğim gibi aksiyonla başlayan, özellikle ilk yarım saat 45 dakikası, yarım saat dediğim aksiyonla başlayan, tansiyonla başlayan ve böyle bir seni ambale eden, yani ne oluyor filan, karakterleri tanımaya çalışıyorsun, bir yandan acayip aksiyon bir durum var.
Hı hı. Evet.
Bir kere öyle başından sonuna kadar drama içinde seni her sahnesinde farklı şekillerde ağlatan bir film değil Newyork'ta 5 Minare.
Evet, ki Mahsun önceki filmlerinde bu nedenle bayağı eleştirilmişti.
Evet.
Bu noktada bu filmde kendini iyi frenlemiş. Ben de aynı şeyi düşündüm izlerken.
İyi, iyi frenledi.
Gerçekten iyi frenlemiş.
Hatta bazen biraz çok mu frenledi bile dediğim oldu içimden ama yok. Bence çok dozunda çok güzel frenledi.
Dozunda yapmış her şeyi bence. Hı hı.
Newyork'ta 5 Minare farklı bir film. Yani Mahsun'un Beyaz Melek ve Güneşi Gördüm'ünden farklı bir film. O yüzden koltuğa otururken o farklılığı görme niyetiyle oturman lazım. Yani şöyle bir tabii ki insan bir sinemaya giderken, bir filme giderken ister istemez teaser'dan, fragmandan ve konuşulanlardan ve bir beklenti oluşuyor. Bir de daha önce seyrettiğin filmin etkisiyle bir beklenti oluşuyor. Ama bence koltuğa otururken, yani benim seyircilere yani tavsiyem olacaksa o da şudur. Koltuğa otururken şöyle bir oturun ve <laughs> sayfayı bir boşaltın, öyle seyredin.
Evet.
O zaman çok güzel doluyor sayfa.
I used to have this appetite for my life, and it is just gone. I want to go someplace where I can marvel at something.
Liz Gilbert İtalya'da pizzayla, Hindistan'da tanrıyla, Endonezya'da Javier Bardem'le ilişkiye giriyor. Elbette ilişki kavramı her ülkede kendi içinde boyut değiştiriyor. Öncelikle şunu biliyoruz ki Julia Roberts filmini çektiği kitabı okuyup çokça etkilenen kadınlar arasında. Roberts set röportajında da zaten bunu açıkça belirtiyor ve herkesin kendini bulmak istediği bir zaman vardır. Her şeyden vazgeçip kendine dönmek istediği bir zaman diyor. Ki Ye, Sev, Dua Et kitabının özü de bu zaten.
You are a Roman woman now.
No, only honorary. That is a real Roman woman.
Çekimlere Newyork'ta başlıyorlar. Liz'in uzaklara gitme ihtiyacı duymasının nedenleri, biri eski kocası Steven, diğeri sevgilisi David olmak üzere iki erkekle yaşadığı ilişkiler doğrultusunda irdelenip netleştiriliyor. İtalya, özellikle Roma, Liz Gilbert'ın ruhunun beslenmeye başladığı yer. Yemek yemenin, felsefe yapmanın ve dolce far niente'nin, yani hiçbir şey yapmamanın yalın zevkine varmak için burada hayata ara veriliyor. Ancak bu ara Pretty Woman'a biraz pahalıya patlıyor. Roberts, Napoli'de çekimlere sabah 8'de başlardık ve ben 45 dakika içinde 10 dilim pizza yemek zorunda kalırdım diyor. Çekimlerde 5 kilo aldığını ifade eden Roberts'ın film galalarında neyse ki bu kiloların hepsini verdiği görüldü.
Ya Mahsun'daki enerjiyi anlamak mümkün değil. Adam güneşi görmüş. Bir film başından alıp sonuna kadar getirmek bir yönetmen için çok büyük bir yük.
Tabii ki.
Yani inanılmaz bir,
Bir de her şeyle uğraşıyor yani Mahsun öyle hani sadece evet.
tabii müziğinden yani renklendirmesine kadar giriyor çıkıyor. Bir sürü bir sürü kalemiyle uğraşıyor. Neredeyse bütün kalemleriyle uğraşıyor Mahsun. Yani güneşi gördüm bitirmiş. Hani insan ne yapar? Bir 3-5 ay bir kafa dinler falan değil mi? Hayır. Bitirdi. Dönüp Newyork'ta 5 Minare'nin senaryosunu yazmaya başladı. Bütün ekip. Başta Mahsun Kırmızıgül olmak üzere. Herkes yüreğinden çok güzel akıttı yani.
Tabii.
Çok çok alın teri var. Çok emek var orada ve çok çok keyifli bir emek var.
Muhakkak. O zaten çok hissediliyor.
Bir de Mahsun yani yönetmen olarak hakikaten yönetmen bir tek kameranın arkasına ya da kameranın yanına geçip şu şöyle olsun diyenden ziyade bir filmin üzerine bir baba yüreğiyle şemsiye olabilecek kişilik olması gerekiyor.
Hı hı.
Mahsun
Tabii hayatı bu film oldu onun uzun yıllar.
acayip açmış o şemsiyeyi böyle.
Evet.
Yani açtı yani ben bu filmin oyuncusu olarak onu söyleyebilirim. Mahsun, ben seni dedi iki farklı şekilde görmek istiyorum.
Hı.
Bir kaba sakal, arkasından bir top sakalla görmek istiyorum dedi. Ben de okey dedim. Hayatım bir senesi sakallı geçti.
Nasıl bir şey? Sen çok sevmezsin çünkü benim bildiğim kadarıyla değilsin.
Yani ben öyle sakal adamı değilim. Hani şu hobi olarak sakal <laughs> işim olmaz yani.
Nasıl hissettin? Böyle kötü hissettin mi kendini hakikaten?
Yani kaşıntı yapıyor. Alışkın değilsen. Ama sonra New York'tan döndüğümde kestiğimde kendi suratım çok garibime gitti.
O tuhaf geldi.
Kendimi tanıyamadım. Böyle bir 3 gün alışma süresi geçirdim.
Evet.
Sonra bana bir de bir sürü insan sakal çok yakışmış, bırak sakalı falan dediler.
Yok ama.
Yani ben yok. Yani sendika atıyorum 10 saati geçmesine izin vermiyor ekibin.
Hı hı.
10 saatte olduğunda başka bir ekip geliyor. Biz Türkler devam ediyoruz. Türk oyuncular. O ekip gidiyor.
Sen hala devam ediyorsun.
O bir önceki ekip geliyor 10 saat sonra filan. Biz hala devam ediyoruz.
Vallahi.
Yani o yüzden sendika acayip bir şey yani.
Peki bir şey diyeceğim. Bu arada Gina Gershon, Danny Glover falan ne yaptı? Hani siz devam ediyorsunuz. Onlar da Amerikalı ve onlar da Türkleşti mi?
Tabii onlar mesela gidiyorlardı.
Biz değiştirdik mi?
Yo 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 öyle bir şey, öyle bir yani yasak yapamıyorlar. Hani Cina dese ki ya ben kalayım şurada, hani şu sahnem var ya onu da bitireyim.
Ki diyebilecek bir oyuncu gibi geldi.
Hani bir 10 dakika ne olacak ki yani?
Hı.
Sendika izin vermiyor.
Allah Allah.
Evet, gitmen gerekiyor yani.
Onun hakkını onun yerine korumuş oluyor.
Evet. Yani gitmek zorundasın diyor. Müsaade etmiyor oyuncu.
İyiymiş valla.
Ya acayip.
Enteresan.
Biz tabii ilk hafta ambale olduk yani. Bir bakıyoruz <laughs> Allah Allah Mahsun'da falan. Hele Mahsun çıldıracak yani.
<laughs> Aslında 24 saat uyumadan çalışabilir. Sen de öyle muhtemelen.
O tabii onu bıraksan sen, hani biz burada da İstanbul çekimlerinde de 40-50 saat çalıştığımız günler oldu yani. 2 gün hiç durmadan çalıştığımız günler oldu. Hele hele o baskın sahnesinde seyredeceksiniz. O baskın sahnesi yani neredeyse hiç uyumadan ve durmadan 48 saat süren bir çekim. Şu kadarcık bir koridorda kuru sıkılar, gaz bombaları, bilmem neler filan. Orada sana adam silah teslim ederken iki kişi geliyor. Silah alıyor. Diyor ki sana silah gösteriyor, içi boş.
Allah Allah.
Kuru sıkı bile yok. Yasak. Her şey boş. Sana silah teslim ediyor. Diyor ki gördünüz mü? Sen gördüm diyorsun. Silahı alıyorsun. O iki kişi orada duruyor, kameranın orada. Ve bağırıyorlar. İşte aktöre silah teslim edildi. Bütün departmanlar, setteki bütün departmanlar bunu bağırmak zorunda. Biz şöyle bir moddaydık. Aktöre silah teslim, aktöre silah teslim, aktöre silah teslim. Filan herkes bağırıyor birbirine aktöre teslim. Bir kere o bir sürüyor. Diyelim ki Mahsun lensten mutlu değildi. Yani kameradaki lensten mutlu değildi. Diyor, görüntü yönetmeni diyor ki lensi değiştirelim. 35 yerine 65 takalım. Yani herkes orada aynı yerde. Kimse kıpırdamıyor değil mi? Adam geliyordu, silah alıyordu. Lens değişiyor. Tekrar geliyor. Yine gösteriyor sana.
Of of of.
Bakın diyor filan falan. Yani biz bunu komedi haline dönüştürmüştük kendi aramızda.
Yani.
Şimdi Mahsun da benim olduğum sahnelerde iki kişiyken problem değil de 150 kişilik SWAT sahnesi var orada. Herkes o silahların gösterildiği zaman süreyi hesabı.
Ne kadar sürdü bu filmin çekimleri?
Yani biz 38 gün oradaydık.
Ama şimdi senden bütün bu muhabbetlerden hani iyisiyle kötüsüyle anladığım kadarıyla sen bu işten ciddi anlamda zevk almışsın, keyif almışsın.
Hı. Ben çok zevk aldım. Zehirlendim ben artık. Aldım zehri.
Değil mi? Ne olacak bundan sonrası?
Yani ben tabii kısmet. İnşallah gelen teklifler önemli. Ne olacak? Ben ne kadar heyecanlanacağım gelen şeylere karşı, o önemli.